Kısmı, bir kısmı sökülmüş, bölgedeki farklı yapılarda kullanılmış.
Şu anda bu bölgede hala kazılar devam ediyor ve bu alanı şu anda müzesi.
Bugün Düzce'ye geldik. Hep beraber ziyaret ediyoruz arkadaşlarımızla. Düzce'nin tarihine ve denizlerine gerçekten bayıldık. İlk durağımız Ceneviz Kalesi oldu. Gerçekten huzur dolu. Biz çok sevdik. İkinci durağımız da burası. Buranın da tarihi bizi çok etkiledi gerçekten. Çünkü Düzce'de, hatta Karadeniz bölgesinde antik kent çok bulunmuyor benim bildiğim kadarıyla.
Buranın özellikle İstanbul ve Ankara gibi şehirlerde yaşayan kişiler için de böyle gizli kalmış bir cennet olduğunu düşünüyorum. Aydınpınar Şelalesi'ni gerçekten çok beğendim. E, ortamı çok e, etkileyiciydi. Gerçekten doğasını çok beğendim. Yürüyüş parkuru olsun, şelale olsun, işletmeler çok güzeldi. Bence aslında burası yeşille mavinin buluştuğu çok güzel şehirlerimizden bir tanesi. Bence siz de Düzce'yi yakın zamanda rotalarınıza eklemelisiniz.
Düzce'yi çok beğendik. Hani şelaleleriyle, ovalarıyla, gerçekten yaylalarıyla büyüleyen bir şehir. Ama maalesef kısıtlı vakitte Düzce e, biraz e, sizi yorabilir. Çünkü bir gün asla yeterli değil. Buraya en az üç dört gün ayırmanız lazım. Mutlaka imkanınız varsa İstanbul'a yakın olmasıyla, Ankara'ya yakın olmasıyla kesinlikle gelebileceğiniz ve göre-, görmeniz gereken, mutlaka görmeniz gereken bir şehir. Umarım buraya gelip bu deneyimi yaşarsınız ve Düzce'yi tanırsınız, görürsünüz. E, herkesi Düzce'ye bekliyoruz diyelim. Şelale çok etkileyiciydi zaten. Özellikle ama mağara, gerçekten Sarıkaya mağarasına mutlaka hani listenize yazın, gidilecekler listenize mutlaka yazın. Düzce'de bir antik kent olması ve bu Batı Karadeniz'de de bulunması güzel bir olay. Herkesin de gelip ziyaret etmesi lazım. Özellikle şu anda kazılar devam ediyor ve alana giriş de ücretsiz. Oraya da gelip görebilirsiniz. Tiyatroyu da ben çok beğendim. on bin kişi kapasitesindeymiş. Orası da gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor. Kazılar devam ettikçe de daha da güzel bir hal alır diye düşünüyorum.
Yabani ot diyelim, yabani ot. Ee, diğeri de bal kabaklı humus. Diğeri de cevizli tavuk. Ana yemek olarak da e, etli Karadeniz yahnisi gelecek. Tatlımız da coğrafi işaretli melengüçek tatlısı gelecek. Şimdiden afiyet olsun.
Gittiğimiz noktalar çok güzeldi. Bir günde olabildiğince dolu dolu gezdik ama bu şehre en az üç dört gün ayrılması lazım. Konuralp Antik Kenti'ni de gördük bugün. Ee, özellikle tiyatro bölümü beni çok etkiledi. Oradaki arkeolog hocalarımızın ve çalışan arkadaşların emeği de çok büyük. Ee, burada yediğimiz Düzce'ye ait yöresel ürünler de hepsi ayrı ayrı çok lezzetliydi. Özellikle Karadeniz ve Kafkasya esintileri vardı sanırım. Ee, şefimiz de kendisi geldi, çok güzel anlatımlar da yaptı. Ee, Çerkez tavuğu zaten hepimizin beğendiği bir lezzette o öne çıktı bir tık.
Düzce hem tarihi hem denizi hem de doğasıyla bizi çok etkiledi. Mutlaka buraya gelin. İlla herkesin yolu bir kere Düzce'den geçiyordur. Orada yol üstünden geçip gitmeyin. Şehrin içine girin, keşfedilmeyen şehir Düzce'yi keşfedin.
Evet.